Evet dostlar, hepinize sıcak bir Bangkok gününden merhabalar.
Çok sıcak ha.
Bugün gerçekten sıcak. Bugün Bangkok'ta ikinci günümüz. Batuhan Bey hoş geldiniz. Arda Bey hoş geldiniz. Bugün Konichipan Bakery diye bir yere gidecektik ama pazar günü kapalıymış. O yüzden gidemiyoruz.
Hemen gideceğimiz yeri yazalım.
Duck Long and Eat tarzı bir, neydi? Duck Long Eat gibi bir yere gideceğiz. Evet neyse. We're from Turkey.
Oh, Galatasaray.
Aa ya işte bu ya, işte bu ya.
Yapı amına koyayım.
Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray. Ha adam Türkiye dedi, Galatasaray dedi. İşte bu büyüklük. İşte bu be. <laughs> Şu an bizim porsuk çayı diye adlandırdığımız bir çayın yanından yürüyoruz. Şöyle etrafı göstereyim. Ve market yerleri var. Şu an tabii faal değil, akşam faaliyete geçiyor. Evet. Çayı böyle göstereyim size. Karşıda da kafe var mesela. Campus Room Cafe diye gözüküyor burada. Ben burayı çok sevdim. Burası bir ara yol gibi. Bu köprünün karşısı da Khao San Road'a çıkıyor. Evet. Bugünün güneşi gerçekten çok sıcak. Arkadaşlar bu arada çay pis ya bayağı. Bu şehirde çok büyük bir altyapı problemi var bence. Yani bunlar elektrik. Evet ilerisi. Elektrik kabloları da hep böyle. Çok farklı. Kahvaltı edeceğimiz mekan da burası. Evet. Sokağı şöyle göstereyim. Evet. Nehrin yanında kal. O bayağı güzel bir mekan burası.
Hadi geçelim.
Arkadaşlar.
Geç.
American English tarzı böyle bir breakfast kahvaltı seçenekleri var. Morning Thai set, pancakes, French toast, bagel with tuna.
Güzel ya.
Bayağı güzel bir yer. Ben bayağı beğendim. Evet dostlar. Ben sanırım Morning Thai set alacağım.
Kızarmış pirinç ve yumurta var. Yani yumurtalı kızarmış pirinç seçeceğim. Main course, ana yemek olarak da, yani ana setin ana ürünü olarak da sanırım fried chicken ve kaju. Yani kızarmış kajulu tavuk alacağım sanırım. Bu adamlarda bizim gibi kahvaltı kültürü yok.
Arda, sana pankek kalmamış. French toast söyledik sana.
Hayır ya.
Evet ya.
Öyle bir şey yok. Yapsınlar yenisini, bana ne?
Geldi söyledi.
Kanka, yapacak bir şey yok.
Şöyle iki tane pankek, bir tane French toast yapmak zorunda kaldık.
O sırada sen burada değildin diye seninkini French toast'a çevirdim.
Bölüşeceğiz.
Hayır, bölüşürsünüz onu. Öyle olmaz da.
Yapsınlar bunu. Direkt yok dediler kanka. Arda için bile pankek mi yapıyorsunuz amına koyayım dediler.
Sen şu an video mu çekiyorsun?
Evet. Evet beyler, dünkü muhteşem Nana Plaza'yı bir değerlendirelim mi sizle? Bu video yüksek ihtimalle YouTube'a gitmez, o yüzden samimi olabilirsiniz abi.
Kanka. Şer yuvası, Lut kavmi.
Şer yuvası, Lut kavmi kafamıza taş yağacak.
Harbi.
Hayatımda arkadaşlarımı böyle görmediğim bir yer.
3 vakte kadar ebabil kuşları tarafından... Ne?
Hayatımda arkadaşlarımı böyle görmediğim ve muhtemelen bir daha göremeyeceğim bir yer.
İnsanlık dışıydı orası ya.
Abi bir dakika.
Arkadaş. Bir dakika, önce lattemi alayım.
Neyse lattelerinizi alın abi, devam edin.
Kapunka. Sawadika. You are so handsome.
Taşak geçme herifler için.
Uçak geçme oğlum.
Taşak geçmiyorum oğlum. <laughs> Benim de şeyim böyle kanka. Alıştım, aksanım böyle oldu yani. You are so handsome.
Taşak geçme diyorsun, kendini yapıyorsun.
Dün arkadaşlarımı tanıdım. Nana Plaza o yüzden bana çok iyi geldi. Bu niye kafasını eğiyor bu arada, ben onu anlamadım.
Utancımdan.
Utancından.
Utancımdan.
Ardacığım.
Ya 3 katlı bir yerdi ve 3 katını dolaştık kanka.
Sesim geliyor şu an. Rahat rahat konuşabilirsin.
3 katında da gidip travestilerin olduğu mekana girmişiz.
Şunu çekebilir miyim?
Ama ben Bunny'e gidelim demiştim hep.
Oğlum
Ben şeyi anlamadım.
Ve linki kimden
Girmişiz mesela hani <laughs> bizim bilgimiz dışında mı gerçekleşti kanka?
Ne bilmiyorum.
Ne?
Ya o şeyin...
Aklım hala yapmadıklarımda, öyle söyleyeyim.
Evet.
Için pişman değilim ha, aklım hala yapmadıklarımdan.
Klasik bir de seni paso bir övüyorlar.
Evet.
Şu You are so handsome.
Dayanamıyoruz, kudurduk yani. Hesabı istedik, bir hesap bir geldi.
Şuraya koyabilirsin. Çok çok yakın şey yapma.
Alakasız 1000 lira daha fazla.
2500 baht tuttu.
Ya normalde 1500 ödememiz gerekirken 2500 yazıyor. Kons yazmışlar. Biz kons diye bir şey içmedik dedik. <laughs>
Sonra yalnız var ya, dün kendimi kadın gibi hissettim.
Wow.
Çok ellediler yani.
Ben çok hoşuma gitti. Benim çok hoşuma gitti.
Yediği şeye bak ya.
Yani reis bize yardım etsin.
Oğlum menüden yine en yenemeyecek şeyini söyledin ya.
Burada da aynen öyle kanka ya.
Bu gerçekten.
Nasıl en yenmeyecek şeyi söylüyorsun?
Bak ilk ne tamam deneyim dedim. Bu salatlar giriyor.
Ya kanka.
Evet dostlar. Benim yemeğim geldi.
Konuş
Almayı unuttum.
Şarjda mı?
Bu kızarmış pirinç ama kızarmış değil yani, normal kavrulmuş gibi. Burada kajulu acayip bir şey var. Bu kaju ve
Bak yemeğimiz geldi.
Evet.
tavuk acayip güzel olmuş. Burada da ejder meyvemiz ve karpuzumuz var. Böyle avokadolu sandviç. Ne söyledin sen? Avokado, scrambled eggs,
Beyler biz buraya
Ben ayarlayayım.
tost geldi.
Seninki nerede orada?
Daha gelmedi. Sen bunun yanına.
What? This is an avocado toast, yeah.
Yeah.
It looks fancy. I think maybe you should try. Siz ne söylemiştiniz?
Pancakes ve yanında meyveleri, neyler domuz.
Pancakes. Ama bunlar domuz. Bu ikisi domuz.
Yemiyorum işte.
Ha. Dog yer onları. Bu da dün diyordu ki hayatta domuz yemem.
Sosisinden
Yani en azından bilmeyerek diyordu.
yedim de pastırmasına da bakacağım ama yemem muhtemelen.
Evet.
Pastırması mı?
Kahvaltıyı bitirdik. Şimdi Grab çağırdık. Grab'imizi bekliyoruz. Grab de buradaki Uber.
Kanka bir telefon verir misin? Ve bir tane mentollü Marlboro verir misin?
Arkadaşlar bu ağacın içerisinde balıklar var abi.
Telefon?
Hareket ediyorlar. Hayatımda böyle bir şey görmedim.
Ben de çekmek.
İnanılmaz.
Kendi tarzımda ben de çekmek istiyorum kanka. O zaman git telefon al.
Kanka çek.
Aynen AirDrop.
<laughs> Kanka getir.
Bir iPhone alabilirsin.
Getir fotoğraf paylaşayım kanka.
Ne?
Kanka telefonları yan yana koyunca şey oluyor.
Beyler 400 dolar.
Tam neymiş ama? Evet dostlar, Jatujak Plaza'ya geldik. Chatuchak. <clears throat> Burası Bangkok'un en büyük çarşısı gibi bir şey. Kapalı çarşı gibi. Mobilya, antika, ev dekorasyonu, spa eşyaları vesaire satılıyor. Muhteşem şeyler var burada. Şöyle yavaş yavaş gezelim. Tabii arada kapayıp ben alışveriş de yapacağım. Var. Çocuk şeyleri. Şimdi başlattım tekrar.
Rahattır yani.
Burada bölüm bölüm yapmışlar. Mesela Zone C diyor, mobilya, otel eşyaları. Burada şortları vesaire böyle garip askılıklara asıyorlar. Çok çok garip.
Ben alacağım bunlardan. Bu çok rahat duruyor.
Şunlar mı? Bunlar kadın ama.
200'e versin.
Şu Red Bull'a bak.
Buralar daha çok home decor abi.
Kadıköy salı pazarı gibi.
Aroma spa equipment diyor. Birazcık daha kıyafet yerlerine gidelim mi? Bunlar çok ev eşyası.
Nerede kıyafet yeri?
Melih daha iyi bilir. Bak decoration yastık diyor. Thai cloth silk beyler burası. Bu inanılmaz bir şey bu arada. MMORPG'den çıkmış gibi. Süper. Şu da çok orijinal bir şey.
Ama bu Çin kanka.
Olsun oğlum, yapmışlar. Süper. Burası evet ya, kıyafet yerine geldik. Şöyle bir gidelim.
Oo, akşam. Bunlara bak.
Ha bu süper bunlar oğlum. Adamlar acayip güzel yapmışlar. Çok beğendim.
Bunlarımız konuşur ha.
O pazarlık konuşur bu arada.
Burada tabii konuşur. Telefon kılıfı. Bunlar ne? %100 ipek bunlar ha.
Tamam.
Aynen.
Benimki de dahil.
Evet.
Ya 6'dan aldım.
Değil, seninki dahil. Ha dahil mi bununki de?
Evet.
Kaşmir
O yüzden daha iyi.
şal aldık. Ben şu iki rengi aldım. Şu yeşil mavi çok güzel, hoşuma gitti. Turkuaz zaten bu. Bu ikisi ben bayağı beğendim aldıklarım ya. Güzel bir alışveriş oldu. Bak bak, tekli magnetler satılıyor burada.
Ha. Al fazladan götürürsün ya.
Bak pijamalar var burada kare.
Nereye gelelim bakalım?
Burası çok güzel bir ahşap dükkan. Şu masa inanılmaz güzel. Gerçekten çok şık. İşçilik çok hoş. %100 koton. Wow, that one's awesome. Bu çok yukarıdaki çok güzel.
Anlatır o.
Evet.
Her yerde de oğlum ben YouTuber'ım de ama.
Arkadaşlar burası çok iyi.
Okay, so.
Buraya gelin. <laughs>
Buraya gelin.
Dostlar, I'm gonna film, okay? Bu arada şu ana kadar izlerken baktığımız en kaliteli şeyler buradaydı. Beğendik. Bu ablamız var. Hadi devam.
Dogi çıktı.
Ya o gezmeyecek kanka.
ขอบคุณครับ, see you.
Arar bizi.
Keyfi bilir ya.
This is unisex.
Hangi rengini alsın abi?
Abi design çok iyi.
Bedenleri ne bunların? Standart size.
Is this standard size? We need long one. He's a big fella. He's a big guy. Long.
Kenan Bey, bu akşam kalın mı istersiniz, ince mi?
Büyük lazım abla. Olur herhalde.
Aa, bu long. This is long. Good, good.
Bu renk iyi mi? Bu renk daha mı iyi?
Which color is this? Let me check. Can we have the... No, no, no. We want this color. This color.
Bizi mi çektiler?
Kim?
Bizi çekti ama. Kanka hangi rengi daha iyi?
Kanka blue one.
Yoksa şu mu?
Ananı. Oğlum o çok iyi. O çok iyi. This is çok iyi.
Beyler bu iyi.
Oğlum bayağı iyi bu.
Ama çok mavi lan bu.
Oğlum ben çok beğendim onu. Neyse tamam, sen bunu al. Biraz daha dark'ını al.
This.
Ha, this one. Yeah.
Yok şu. This.
No, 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 no. This one. This one.
Bu mu?
Bu çok stil.
Okey bu.
Tarz bu.
This one.
Bunu eğilebiliyor musun bro?
Eğilirsin herhalde. Ama oğlum boyları aynı mı bunların?
Ürün böyle arkadaşlar. Çok iyi. Oğlum hepsi çok güzel ya.
Yes. Bunun bedenine de bakmak lazım.
Sinek geldi.
Bir tane de bundan aldım. And this. How much together?
O zaman bir soğuk bir şeyler patlar mı bro?
Attı.
Patladı galiba.
Şifa mı hazırlıyorsunuz?
<laughs>
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun Ali abi?
Vallahi şifa hazırlıyorum.
Ustam şifa yapıyor ya.
Sike de yaramıyor.
Oğlum küfür etmeyin de koyayım lan şunları.
Bir cacığa da yaramıyor. Kibar olalım birazcık. Coconut milk.
He.
Sawadee. Kapun ka.
Yap bakayım kapın Yoksa handsome.
You're so handsome. You're so handsome.
Ben bu sırada geçsem biraz ayıp olur mu?
Ha. Oo.
Olur.
Olur mu?
Beyefendi.
Ben de sigara içerim o zaman.
Beyefendi bu ne ya böyle? Pineapple mısınız?
Pineapple kanka bu akşam.
Pineapple niye? Bu akşam planların mı var senin?
Bu akşam planlarım var, tatlı olsa.
Öyle mi? <laughs> Şimdi ne işin var?
Şey mi? Kanka bu akşam direkt havalimanına geç.
Sahurla def.
Def. <laughs> Dilsiz amına koyayım. Sağır değil. <laughs> Gerizekalı. Batuhan yenince az önce şehadet şerbeti içiyordu aslında. <laughs> Bozlu smoothie bir çekti, kafa kıpkırmızı oldu. Kanka hayır, senin şortolon çok bağırtıyor baksana tam.
Diz altı bermuda şort.
Bak yani şu <laughs> yemin ediyorum aynı kafayı yiyeceğim. Coconut. Aha.
Yani gerçekten
İğrenç. Özellikle de senin gülmen.
Kapın kap. Ne oluyor? <laughs>
Ne o bakayım?
Beyler benim sanat eserim. <laughs> Şu kamerayı göster.
Yani gerçekten.
Kameraya göster. <laughs> Kas. Elinde kılı gör.
Hakikaten söylüyorum. Hiç hoş değil.
Al al iç şunları. Sen söyledin mi bir şey?
Ya oğlum ben söyledim söyledim.
Niye söyledin ya?
Niye söylemeyeyim oğlum? Denemek istedim. Evet.
Kesin milkli bir şey söylüyor.
Milkli söyledim evet ben. Nasıl?
O şey lan bu.
Ne? <laughs> Salak. Salak. Gerizekalı.
Kanka şey vardı ya. Söyledim.
Ödedi mi bunu?
Onu değil, kendiminkini ödedim.
Bir kere vermeyeyim.
Kapunka.
Çeksene kanka.
Sawadika.
Ha. Çiğ yengeci mi anlatıyorsun?
You are so handsome.
Dur.
You so handsome.
Seninkiler burada ya.
Sawadika.
Bu 60 değil mi?
Kanzi. Belinde kıl vardı Kanzi.
Yani ben gerçekten dostlarımın yanında da eğer kendimi rahat hissedemeyeceksem
Bugün o dostlarını tanıdığın gün değil mi?
gerçekten öyle.
Dostlar aslında tostlar değil mi?
Yani <laughs> hepiniz kanka,
Gerçekten toz çıktılar.
Kanzi.
hepiniz benim bu fiziksel engelime güldünüz.
Engel mengel değil kanka bu.
Şu anlık engel. Şu anlık. Durumu dramatize etmem lazım.
Bazı şeylere engel de.
Ay.
Ama bazı şeylere de değilmiş kanka. Gün görmüş olduk.
Değil, evet değil. Yani en umudumun yüksek olduğu adam sendin, sen de güldün.
Peki bir şey soracağım.
Ya güzel gibi de.
Renkteyim biliyorum.
Harbi çok keşiş işi ya. Nerede evde falan giyebiliriz.
Glass? What's e-glass? E-glass ne demek? Bayağı X large.
X large, X large. Yes.
I think this fit is okay.
Anlaman lazım oğlum dillerini.
This is okay. This fit is okay, right? Ne iyi oğlum bana.
Sana çok güzel gitti.
Valla.
Evet. Al.
Ha siz almıyor musunuz?
Ben almayacağım. Vay.
Sen de gel dene.
Ben de alacağım. Bundan alacağım. Denememe gerek yok.
Okay, so we gotta buy two, but we need to decide on the model. The model. Oh.
Thai boxing.
Yeah.
Okay, so sen deniyor musun?
Al. Denemeyeceğim. Denemeden alacağım.
I need to decide on model, then we will buy two, okay?
Kanka ikisini 500 yapsın ya.
Tamam, bak yapacağım. But we want discount, little discount. Ayağımız alışsın. Our feet get used to it.
Do something, get my feet used to it.
Okay, we're gonna buy two. Yeah, two. Bu mu?
Evet.
But one of them this, I need to decide on the model. Yeah. This is white, pure white, right? Okay, wait. Evet, ara sokaktan çıktık. Böyle büyük bir caddeye çıktık. Cadde diyorum. Böyle büyük bir sokağa çıktık. Burası çarşının açık kısmı. Burada hediyelik eşya yerindeyiz. Batuhan Yenice münasebetsiz espriler reyonuna geldi. YouTube bunları sansür atar mı lan mesela? Münasebetsiz hediyeler reyonu.
Ne kadar bu?
Buldun mu Arda?
Buldum.
Çantasını.
Ben de bir tane alayım bari ya. Fil dövüşçü mü yoksa normal dövüşçü mü?
Aromaterapi yağları var burada.
Bu yağlardan alacaksın aslında. Sonra
Wow.
Of.
Oho.
Rabbim şükürler olsun.
Oda spreyi bu. Fena ürünler var. Masaj yağları var. Baya güzel bir dükkanmış burası.
Gayet güzel. Ucuz oğlum. Nasıl para güzel ya.
Evet. Yavaş adımlarla ilerliyoruz.
Sınırı yok ya.
Sınırı yok. Sınır paramız.
Şurası mı?
Git bakın ya, bakalım işte.
Burası bayağı kalabalık. Demek ki iyi bir yer.
Tamam, buralarda.
Şurası iyi bir yer. Buraya bakalım mı? Bak.
Kaliteli şeyleri var gibi. Ve ucuz gibi bu arada.
Bayağı kaliteli duruyor. Hoşuma gitti tasarım.
This one, okay. That's cool.
Bak şimdi Batuhan cüzdan aldı. Deri cüzdan, ismini kazıtacak.
Oğlum şahane oldu lan. Ben
It's for you man.
Kapınka. <laughs> Dostlar, <laughs> burası nasıl bir yer?
Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Kafayı yiyeceğiz abi.
Daha tatilin ikinci günü. Bütün paramız gitti.
<laughs> Böyle bir harcama yok yani.
Nerede olduğumuzu söyledim mi?
Ya abi, Chatuchak Weekend Market'teyiz şu an.
Chatuchak Weekend Market.
Galatasaray'ın sol ve sağ bek tüketmesi gibi adam tüketiyoruz. Tüketim çılgınlığı. Yani poşetleri göstereyim abi. <laughs>
Paramız bitti. Sırt çantam full.
Bak, bak bir dakika şöyle göstereyim. Bak.
Beyler ben 10 binliği daha çıkartıyorum o zaman.
<laughs> Çanta full.
Gidip
Burası full.
Devam ediyoruz.
300 dolar falan bozdurmamız lazım.
Burası full.
Devam ediyoruz. Ben 10 binliği çıkartıyorum.
Yani evet, tüketim çılgınlığı böyle bir şey olamaz. Ama abi burası var ya, acayip bir yer.
Bambaşka bir yer. İyi ki Tayland'da yaşamıyoruz.
Bambaşka bir yer.
Göster göster.
Yani şuraya bakar mısın?
Çıkarıyorum.
Kaçı bitti bu dostlar, bunun iki katı vardı ya sabah.
O bir şey diyeceğim. Beyler bak şimdi. Sana bir dükkan gösteriyorum.
2000'lik yeter ya.
Bu ne kanka? Çantalara bir bak. Ikea, Ikea, Red Bull.
Evet.
Bu ne?
Ne ya, hadi gidiyoruz.
Hadi abi.
Tschüss.
O yüzden bu da
Evet. İkinci kapısındayız şu anda.
Bayağı iyi.
Şu an tek eksiğimiz bir tane beyaz keten şort. Keten ya da pamuk şort kaldı. Melih'le burada, Melih, Batuhan, ben. Burada Melih'in kargo pantolon sevdası tutuştu, onlara bakıyoruz. Çok fazla çekemiyorum çünkü gerçekten alışveriş yaparken çekmesi çok zor oluyor. Maşallah sesi çok güzelmiş. Central World alışveriş merkezinin önündeyiz.
Telefon yola da düşmemiş yani.
Evet, birazdan içeri gireceğiz. İçeride çekime devam ederim. Biraz fazla trafik vardı ama vardık.